Herkese merhaba gençler. Bu yıl L G S konularında sınırlama getirildi biliyorsunuz. Bu sınırlı konular içerisinde yer alan önemli bir konumuz da olasılık. Olasılıkla ilgili bugün temel kavramları, olasılığın tanımını genel olarak öğreneceğiz. Bir sonraki dersimizde de arkadaşlar bunların soru çözümünü yapacağız. Sesim için öncelikle sizden özür dilerim. Biraz kısıldı. Olasılık konusuyla başlayabiliriz. Olasılık arkadaşlar kavram olarak bir durumun gerçekleşme şansının ölçümüdür. Yani olasılık bir şeyin olmasının veya olmamasının matematiksel olarak değeridir. Olasılığı biz hesaplamadan önce olasılıkla ilgili bazı temel kavramları bilmemiz gerekiyor. Bunlar arkadaşlar deney, çıktı, olası durum ve olay. Deneyle başlayalım. Deney bir olayın sonucunun ne olacağını görmek için yapılan işlemlerdir. Yani bir madeni parayı attığımızda yazı mı tura mı geleceğini belirlemek için havaya atılması durumu bir deneydir arkadaşlar. Çıktı. Çıktı da bir deneyde elde edilecek sonuçlardan her birisidir. Madeni para örneğinde olduğu gibi havaya attığımızda çıktılarımız ya yazı olacak ya da tura olacak arkadaşlar. Bunu bir zar olarak düşünürsek zarı havaya attığımızda e, zarın üstü yüzeyine gelen sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlarından her biri olacak. Bunlar çıktılardır arkadaşlar. Olası durum da bütün çıktıların oluşturduğu durumdur. Yani zar attığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlarının gelmesi bizim olası durumlarımızdır. Olay da gençler bir deneyde olması istenen sonucumuzdur. Bunları pekiştirmek adına arkadaşlar genel bir örnek yazmışız. Bu örnek üzerinden deney, çıktı, olası durum ve olay kavramlarını birlikte inceleyelim. Örneğimizde verildiği üzere bir zarın havaya atıldığında üst yüze dört gelme olayını inceleyelim arkadaşlar. Bu olayda deney zarın havaya atılmasıdır. Bizim zarımızın çıktıları bir, iki, üç, dört, beş ve altı rakamlarıdır. Olası durum ise arkadaşlar bu altı durumdur. Olası durum altı tanedir. Bu örnekte arkadaşlar olayımız zarın dört gelmesi olayıdır. Olasılık hesaplamalarına geçmeden önce son iki tanımımız kaldı gençler. Kesin olay ve imkansız olay. Kesin olay arkadaşlar gerçekleşmesi kesin olan olaylara denir. Kesin olayın olma olasılığı birdir deriz. Kesin olay örnek nedir hocam derseniz? Mesela bir zar atıldığında ondan küçük sayı gelme olasılığı kesindir. Neden? Çünkü zarın üstünde altı tane rakam var. Ondan küçük gelme ihtimali kesin. yüzde yüz. Olasılığı arkadaşlar kesin olayın olma olasılığı birdir.
Örneğin sadece mavi topların bulunduğu sepetten mavi top ger- çekme gerçekleşmesi kesin bir olaydır. İmkansız olay da arkadaşlar bunun tersi, gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylar imkansız olaylardır. Ve imkansız olayların olma olasılığı arkadaşlar sıfırdır. Örneğin zar atıldığında ondan büyük gelmesi ya da on gelmesi imkansız olaydır. Yani gençler, buradan şöyle bir çıkarımı kolayca birlikte yapabiliriz. Bir olayın olma olasılığı sıfır ve bir arasındaki değerlerdir. Eğer olayım imkansız ise olma olasılığım sıfır. Eğer olayım kesin olaysa olma olasılığım bir. Kesin veya imkansız değilse arkadaşlar olasılığımın değeri sıfır ile bir arasındaki değerlerdir. Gelelim arkadaşlar olasılıkları hesaplamaya. Nihayet kavramlardan kurtulduk. Bir olayın olma olasılığını hesaplamak istiyorsak bize şu formül verilmiş. İstenen durum sayısını tüm durumların sayısına böleriz. Yani örneklerle biraz pekiştirelim. Bir madeni parayı havaya atıldığında yazı gelme olasılığını istemiş bizden. Madeni parayı arkadaşlar havaya attığımda iki durum söz konusu. Ya yazı gelecek ya da tura gelecek, değil mi? O halde arkadaşlar tüm durumlarım ya yazı ya da tura olduğundan iki. İstenen durumum yazı. Bir durum var. bir bölü iki derim. Arkadaşlar aynı şekilde zarı havaya attığımda kaç durum geliyor? altı. birden altıya kadar olan rakamlar. Ben çift sayı gelme olasılığını bulacağım. Öncelikle tüm durumlarımı yazayım. altı. Çift sayı iki, dört, altıdan üç durumum var. üç bölü altı. Buradan arkadaşlar gerekli sadeleştirmeler yapılırsa bir bölü iki bulunmuş olur. Aynı şekilde asal sayı gelme olasılığını istemiş benden. Asal sayı neydi arkadaşlar? bire ve kendisinden başka hiçbir böleni olmayan sayıya asal sayı diyorduk. O halde burada iki bir asal sayıdır. üç asal sayıdır. beş asal sayıdır. üç tane asal sayım var gençler. üç durumum var. Tüm durumlarımın sayısı da birden altıya kadar olan rakamlardı. Yani altı durum. Buradan da arkadaşlar bir bölü iki olarak bir not vermişiz arkadaşlar. Bir olayın olma ve olmama olasılıklarının toplamı bir olur demişiz. Bir madeni paraya attığımızda arkadaşlar yazı gelme olasılığı bir bölü iki iken yazı gelmeme olasılığı da aslında bir bölü iki idi. İkisini topladığımız zaman olma ve olmama olasılıklarının toplamının bir olduğunu görürüz.
Bir zarı havaya attığımızda üst yüze iki rakamının gelme ihtimali bir bölü altı iken gelmeme ihtimali kalan o beş rakamın gelme ihtimalidir aslında. beş bölü altıdır arkadaşlar. Bu iki olma ve olmama olasılıklarının toplamını bulursak eğer cevabı altı bölü altıdan bir bulmuş oluruz. Bir örneğimiz var arkadaşlar. Örneğimizi inceleyelim. Bir kutuda mavi ve kırmızı toplar bulunuyor. Rastgele seçilen topun mavi gelme olasılığı iki bölü dokuz. Kırmızı top gelme olasılığı nedir demiş bize. Arkadaşlar kutuda ya mavi top var ya kırmızı top var. Ben kırmızı topun gelmesini istiyorsam eğer mavi topun gelmemesini istiyorum. Mavi topun gelme olasılığı iki bölü dokuzdu. Yukarıda notumuzda dedik ki bir olayın olma ve olmama olasılıklarının toplamı birdir. O halde biz birden mavi gelme olasılığını çıkarttığımızda aslında mavi gelmeme olasılığını, yani kırmızı top gelme olasılığını bulmuş oluruz. Buradan arkadaşlar cevabımızı yedi bölü dokuz olarak bulmuş oluruz.